Işığın İlmi iki, on dokuz on bir iki bin on dört. Yarım kalan bir mesele var. Bunu önce bir netleştirelim. Buraya herkes gelmez. Geri dönüş hali olacak olanı buraya almayız. Buraya kör ve sağır gelmez. Buraya yığın yığın ışık iner. O ışık birin ilmidir ve burada ilmin ilmi olan kalem yazar ve yaşar. Kelamı hak edenler bilişe varır ve bugün burada bu yoğunlukta bütünün yüceliğinde tüm yaşamlarda levhi olur. Yazı altın ışıkladır. Kalem insan alıp götürür yüceliği tüm yaşama ve sonra kontrolü kurar. Biz o kalemiz. Bugün burada ve her dürümde var olan yaşamı sonsuz sınırsızlıkta kayıtlayan ve sayfa sayfa yer küreye çeken. Oğullar, bugün burada olmanız mutluluktur hepimize. Semanın ilmi sizin yüreğinize çekiliyor. Bütünün kötülüğünü önleyebilecek gücünüz mevcuttur. Soy ağaçlarınızı inceleyerek buralara sizi alırız. Soy ağaçlarında toplumları kodlayacak ışıklar bulunanlar bize, bizim yüreğimize çekilirler. Eski dünyaların kodlarından çoğu bugün buradalar. Ocak yoğunlaştırıp yolu açan birlikler olarak dünya üstü varlık kodlarıyla çalışmış olanlardır onlar. Din altın ışığından öte olan, ilmi ko olan bütünlüklerin sözcüleri bugün buradalar. Ruh kapılarını açıp korumacı bir sayfalanışla tüm yaşamı hak edip koruyacak olan birlikler bugün buradalar. Toplu çalışmaları yapabilecek olan birlik bu birlik ise de bu birliğin ötesinde başka birliklerin de dürümlenip dünyaya inişleri gerekliydi. Bunu yapacak olan birleşen ışıkları buraya aldık. Tahditli olarak görev taşıyanların çokları bizim İsmail'i kapı, kapla, kapılarımızı açtılar ve geldiler. Dünyanın yolu altın ışığın yoğunluğudur ve biz o yoğunlukta bütünün gücünü tüm yaşamlara indirdik. Sevgililer, bütüne hizmet ilme hizmettir. Eğer bütüne hizmet ediyorsanız ilme hizmetçi olmanız gerekir ki sevgiyi hak edip tüm yaşamı kodlayabilirsiniz. Türkiye tohum ekiyor şu anda. İlmi ko olan ışığın tohumudur ekilen.
Yaşam insanın ilminde mevcuttur. O ilmi hak edip diri olarak anlayabilenler bütünün gücünü de alıp hak edip dürümleyebilirler. Dünyanın tohumlanışı bu şekilde olur. İzin verin daha açık vereyim. Bu görev sizindir. Dünyayı tohumlama gücü bu meclisin gücüdür. Ve bu mecliste bilişi hak etmeyen olmaz. Çoğunuz doğanın gücüyle birliktesiniz. Çoğunuz koruma altına aldıklarınızı tohumlamaya çalışıyorsunuz. Bütünün gücü sizin yüreğinizdedir. Ama daha da önemlisi kelam olup ışık haline geçebilmeniz için bilgi akışınızın olması gerekir. Bilgi akışı insanın levhisinde mevcut olan ilmi koların ışığıyla merdivenlerin en üstündeki o basamaktan akmaktır. Nereye akacaksınız? İnsana. Nefes alıp nefes vermek, imparatorluğun Kur'an'ını tohumlayabilmek ve gök sistemleriyle dürümleyebilmek kelamladır. Kelam nefesin levhisinde yaşamı sayfalar. Bugüne gelen her diri akla gelir. Hasatı yapar, tohum eker, bütüne gelir ve bire gelir. Merdiven olan insan ikmal tamamlar, kelamın ilmiyle bütünün gücünü tüm yaşamlara indirir ve sevgiyle çalışır. Dünya yaşamın tek, tek, tektir denildiği anda yaşamın tek tektir denilmemesi gerektiğini açıklayan bir alandır. Yaşam tek değildir. Yaşam ilimle dillenen birliklerin bütünlüğüdür. Hepinizin, hepinizle birliğidir yaşam. Ben varım ama başkası yok denmez. O zaman sen teksen yarında yoksun. Çünkü yaşam yoktur yarında. Budur önemli olan, bunu bilmektir gerekli olan. Ben varım, atıp tutarım, her şeyi bildim derim ama ben merdiven haline gelmemişsem, ben kalem olmamışsam ve ben bütünün gücünü tüm yaşamlara indirmemişsem, benim eşya yaratıda ışığım dahi yoktur. Diri gökler, diri yerler tek bir levhide kaynak yaşamları tohumlarlar. Bütün kötülükleri aşıp geçtiğiniz zaman o tekliğin hakikiyeti olduğunuzu anlarsınız. İşte o zaman teklik bilişle tüm insanlığın tekliği olur ve siz o tekliğin hasatını yaparsınız. Biz o tekliğin hasatını yapanlarız. Burada bulunan her şey ve her ses bilinçli olarak burada köklerini güçlendirip yürekleri dilleyecek görevlimizdir.
Unutulan hiçbir bilgi tehdit, e, tehditlerle hatırlanmaz. Ben sizi tehdit edebilirim. Diyebilirim ki size siz yoksunuz. Süper sistemleşmede ilminiz dahi yok. Yarınlarda tohumlarınız yok. Çünkü siz aşka gelmediniz. Çünkü siz hasat olmadınız. Kanat kayıtlamadınız yoğunluğunuza, ışık almadınız. Ama bu sizi size katmaz. Bu nedenledir ki bütün amacımız semayı seslendirmek, yaşamı dürümlemek, bütünü güçlendirmek olmasına karşın bunu bir tek ilimle yapmalıyız. O da insanın ilmidir. İnsanın ilmi yolun açılmasını sağlar. Yoğun çalışmaların sonrasında insan olunur. Ama insan olmak için insanlık ilmini hak edip dilleyebilmek gerekir. Kur'an insanın aklında yoktur ama ışığında mevcuttur. Ben bütün bilgiyi kaydettim, bende var okurum ama ben ışık haline dönüşmedikçe ışığımı dinleyemem. Işığımı dinliyorsam ben ışık olduğumdan dolayıdır. İmparatorluğun gözü, özü, sözü bizim yüreğimizdedir. Ama biz o yüreği tohum olarak bütünün gücüne dönüştürmedikçe kalem olamayız. Ağır yüktür kalem olmak bizim için o sayfada, ama beden alıp tohumlarımızı göreve alabilirsek eğer, o gün biz bütünün gücüyüz ve halikiz ve hak ilmiyle dürümleyebiliriz tüm yaşamı. Canlı ya da canlı ama hep canlı ve her canlı Mikail'in gücüdür. Biz gök sözcüsüyüz ama biz zamanın ışığıyız aynı zamanda. Yarınları tohumlayanlarız biz, ışıkları kodlayanlarız, öz görevi yapanlarız. Murad ettiğimiz bütüne hizmet, umur, um, umu, umurumda değil dünya diyenleri görüyorum. Onlar benim umurumda değil dünya, ben yolu bulmaya çalışıyorum diyorlar. Ama biliniz ki benim umurumdadır dünya. Bu dünya altın ışığın gözüdür. Bu dünyayı hak etmeyen ağır yük taşır. Bu dünyayı hak etmeyen yolunu bulamaz, tohumlarını koruyamaz. Bu dünya miraçtır. Tüm ilim tahditsizliğinde kaynak yaşamları tohumlayanlara, biz bu miraçta tüm zamanları kayıtlayanlarız.
Eşya ilimle dillenir. Biz eşyayı dilleriz, eşya bizi dinler. Ama dinlediğinde eşya yer diriliğinde kelam olur. Dürümler kendini, akar, işte akan o eşya Miraç'ta akar. Biz o eşyada dilleşiriz. Sevgililer, ben ana kapıyı açtım. Yoğunluğumu tohumladım, gözüm görüyor. Ölüyü dilledim ama ben beni de dillemeliyim. Bu nedenledir ki kayda giriyorum.